İlhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş'ta senin döneminden sonra oynayan yabancı golcüleri sıralayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Negredo.
Hazır değilim ama hazır olalım. 1'den 10'a kadar mı?
Tabii tabii abi. Birden 10'a kadar bir sıralamanı isteyeceğim.
Şimdi tabii listede kimler var bilmiyoruz ama aklımda 1, 2, 3 var. Oraya ayıralım. Negredo ilk 3'e giremez diyelim. 6.
Kyle Larin.
Larin santrafordan sonra kanat da oynadı. Öyle hibrit bir golcüydü. Şampiyonlukta iyi bir sezon geçirdi.
Sergen Hoca'yla.
5, 7,
Hugo Almeida. Ciro Immobile.
8, 4, 1.
Demba Ba. Mario Gomez. John Carew.
Uuu. Kareve yazık oldu.
2, 3, 9, 10 boş.
2, ha 3 de var. Kare 3.
Wout Weghorst.
Oo. Tamamen aklımızdan sildik. Şimdi 2'yi Weghorst'a verdik mi?
9, 10 boş kalır abi.
9-10 boş kalır. Burada büyük bir hata yaptık ama.
Abi yani yarım sezon oynadı Weghorst, ne diyelim. Lincini ben alayım.
He? <laughs> Linci sen almıyorsun. Linçler bana geliyor. <laughs> Mecbur 9.
Vincent Aboubakar.
2.
10 numarada Bobo.
Hak etmediği bir yerde ama sıralamayı yanlış yaptık tabii. O olabilir.
Sağlık olsun.
Hepsi şu an aklımızda tutamadığımız için.
Yani Bobo hariç sıralama güzel oldu gibi abi. Ağzına sağlık.
Ya Negredo'yu biraz daha aşağıdan başlayabilirdik. Sıralama o şekilde gidebilirdi ama taktik bir hata yaptık.
Sağlık olsun. Çok teşekkürler abi.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler.